Şimdi Zehracığımızın annesi Hatice Hanım Zehracığımıza çok güzel bir mektup yazmış ve çok da güzel bir mektup kağıdı kullanmış. Bakalım ne yazmış, dinleyelim.
Ablam.
Canım kızıma, mektubuma başlamadan önce seni sevgiyle kucaklıyorum. Senin hayat boyu mutlu olman için Rabbime dua ediyorum. İleride ailene, devletine ve kendine faydalı bir insan olursun inşallah. Unutma, yaşadığım sürece arkandayım. Seni çok seviyor, güveniyor ve seninle gurur duyuyorum. Sevgilerimle baban. Bunu baban yazmış. Aa, sonra da annesi yazmış. Şimdi annesinin mektubunu okuyoruz. Annesinin mektubunu şu anda okuyoruz. Zehracığım, canım kızım, benim her gün büyüyor, benimle her gün büyüyor ve başka bir çocuk oluyorsun. Hayatının maraton gibi değil de tadına doyamadığın bir sürü anı ile bezensin inşallah. Her yaşını güzel yaşa, bir daha gelmeyecek bu güzel yaşlar bir tanem, dolu dolu yaşa. Gönlümün nadide çiçeği, evimizin mutluluk kelebeği. Seni çok seviyorum, sevgilerimle annen. Aa, bir de ablan yazmış. Aman Allah'ım.
Abim de yazdı.
Aa, abisi de yazmış, evet. Canım kardeşime. Öncelikle seni çok seviyorum. Bana bazen kırılıyorsun sana kızdığım veya bir şeylere izin vermediğim için. Ama unutma ki sadece senin iyiliğini istiyorum. Ayrıca çok hızlı büyüyorsun. Senin doğduğun günü hatırlıyorum. İlk ve son kız kardeşimsin. Senden önce abin vardı. Fakat kız kardeşin farklı olduğunu seninle öğrendim. İyi ki doğmuşsun bir tanem. Sevgilerimle ablan. Bir de abisi yazmış. Sevgili kardeşime, seni çok seviyorum. Benim ile oynarken çok eğleniyorsun ve ben de senin eğlendiğini gördükçe mutlu oluyorum. Bazen şımarıyorsun, bazen ağlıyorsun ama seni çok seviyorum. İyi ki benim kardeşimsin. Sevgilerimle abim. Ne kadar güzel bir mektup. Bütün ailen senin için bir şeyler yazmış.